Anneciğim, tamam ağlama artık. Bak sen elinden geleni yapmışsın. Hemşiren gelsin, kontrollerini yapsın, bir an önce gidelim evimize, dinlenirsin.
Önce beni bir dinle de konuşmamız lazım.
Evde konuşuruz annem, yorma kendini.
Tansiyonunuza bakalım. Güzel, normale dönmüş, geçmiş olsun.
Hadi bakalım gidelim evimize. Kalkabilecek misin?
Bir şeyim yok benim. İyiyim.
Tamam hadi gidelim o zaman.
Hiçbir yere gitmiyorum. Hemşire hanım, eğer kan lazımsa ben gene verebilirim.
Daha fazlasını alamayız sizden Rüçhan Hanım. Oğlunuz haklı, evinize gidin dinlenin.
Kan grubu uyuyorsa ben de verebilirim.
Şimdilik ihtiyaç yok. Başka bir hastanenin kan bankasından takviye aldık.
Kartal için ben de üzgünüm. Babam için, bizim için çok büyük bir fedakarlık yaptı, farkındayım. Abi ne olacak o vicdansızın bu kadar ileri gideceğini hayal edemezdik ama olan oldu. Kartal da umarım bir an önce iyileşir, kendine gelir. Hem bak sen de kan da vermişsin anne. Niye bu kadar yıpratıyorsun kendini? Elinden geleni yapmışsın.
Bir şişe kan vermiş. O ne ki? Göz göre göre ölüme bıraktım ben onu.
O ne demek?
Sana anlatmam gereken şeyler var. Biz babanla evlenmeden önce benim başıma bir şey geldi.
Ben duymak istemiyorum anne. Hadi evimize gidelim.
Otur. Duyman bilmen gerekiyor. Ben artık saklayamayacağım. Otur. Tanımadığım bana göz koymuş bir vicdansızdan hamile kaldım.
Bir oğlum oldu. 17 yaşındaydım. Aldılar elimden. Ne yalan söyleyeyim. Ben de istememiştim. Annem Adnan'a verdi bebeği. Al götür bunu. Yaşarsa başımıza dert olur dedi. Sonra da öldüğünü söylediler. Sonra sonra böyle benim yüreğime bir acı oturdu. Mezarını göstermediler bana bir türlü. Ben de rüyalarımda ismi olmayan bir mezarın başına gidip hep af diledim. Mezarını öğrenemeyeceğimi anlayınca da umudumu kestim. Ölüme terk ettiğim çocuğum meğer yaşıyormuş. Kartalmış benim oğlum. Kartal benim oğlummuş. Adnan'ın yanına alıp bana düşman olarak büyüttüğü Kartal. O senin abin.
Anne yeter, ben devamını duymak istemiyorum. Eve gidelim bir an önce.
Hiçbir yere gitmiyorum oğlum. Kartal kendine gelene kadar buradayım. Somer, bir şey demeyecek misin?
Ne diyeyim? Ne diyebilirim ki?
Somer, ne oluyor?
Somer. Canım. Konuştun mu? Ne dedi?
Bildiğimiz gerçekleri anlattı. Bir de başına gelenleri.
Sen ne dedin peki?
Hiç. Ben diyecek bir şey bulamadım ki. Geçmişteki acısını bağrına basabildim sadece. Fakat Kartal gerçeğini benden kabullenmemi bekliyor. Ben bunu yapamam.
Yapma Somer ama onun suçu değil ki.
Ben zaten onu suçlamıyorum. Türkan o fazlasıyla kendini suçluyor. Buna da hakkı yok bence. Ama ben bunu kabullenemem. Kabullenemem ben bunu.
Canım, bak kabullenmesi çok güç biliyorum. Ama o da yıllarca bu suçluluktan affedilmeyi, bağışlanmayı beklemiş. İkisinin de taşıdığı yükü düşünsene. Belki de gerçek bir anne oğul olamayacaklar hiçbir zaman. Ama en azından birbirlerini tanıyarak, bilerek devam edecekler hayatlarına. Buna ihtiyaçları var. Buna izin ver Somer.
Figen, git sen.
Neden? Gelmiyor musun? Görmesinler beni şimdi. Neden?
Kartal'ın yanında çalıştığımı bilmiyorlar. Bir sürü soru soracaklar şimdi.
Tamam.
Sen git, durumunu öğren, beni ara, tamam mı? Burada bekliyorum.
Tamam.
Bir de Kartal'la konuşabilirsen onu beklediğimi söyle.
Tamam. Ne olmuş? Bir şey öğrenebildiniz mi?
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.